Çok hızlı verilmiş bir kararla aniden videoya girdim arkadaşlar. Sağdaki soldaki hızlı seyahat mekanlarını açarken bir anda böyle aşağı yukarı 7-10 kişilik bir kurt sürüsüne denk geldim ve hemen videoya girdim. Bunu yapmak zorundaydım. Şimdi dinlenme bölgelerinde dinleniyorlar bunlar. Bakın bir tane çok zor var orada. Yanındaki de zordu seviyesi. Şimdi çaktırmadan onlara yaklaşmaya çalışacağım. Şurada da iki tane yatıyor ama 2, 4, 5, 6, 7 tane. Yani 7-10 arası orada gri kurt var. Bunlar saldırgan oluyor bu arada. Hani umarım ilk atışımı yaptıktan sonra bana doğru yönelmezler. Şu anda benden haberleri yok. Sakin bir şekilde dinleniyorlar. 200-280 metre mesafem var. Bu mesafeyi benim böyle 150'lere, hatta yapabilirsem biraz daha aşağılara düşürmem gerekecek. Umarım onların dikkatini çekmeden başarabilirim. Şuralardan inerken çok ses çıkaracağım gibime geliyor ama. Tamam, şu an bir şey duymuyorlar. Bir yandan da ilerliyorum dürbünle bakarken. Rüzgar tam ters yönden esiyor. Kurtlardan bana doğru esen bir rüzgar var. Bu da benim kokumun onlara gitmeyeceği anlamına geliyor. Bu da benim için iyi. Ya adeta dedim ya hani bir anda girdim dedim ya videoya. Hani adeta videoluk bir <laughs> olay gerçekleşsin diye oyun her şeyi yaptı yani şu anda bana. Şu köpeği de bir yatırayım da şöyle ben. Çünkü büyük ihtimal o önden önden gidip her şeyi ortaya çıkaracak. Yattı değil mi? Tamam. Bu arada güzel yaklaştım. Hani hiç çaktırmadan 180 metreye kadar düşürdüm mesafeyi. Şu an benden hala haberleri yok. Ne sesimi duydular ne kokumu aldılar. Evet, gözüm şu çok zor olanda. Bakın şu anda kaşınan var. O kaşınanı alırsam çok güzel olacak. Arazi de güzel bu arada. Manzaradan zaten ben bahsetmiyorum. Evet, yani 170 metrelere kadar düşürdüm ama aklımda şu aşağıdaki taşların bir tık önüne geçip oradan ateş etmek var. Başarabilirsem tabii, oraya kadar gidene kadar beni fark etmezlerse. Hatta en önündeki taşın, 3. taşın önünden bile bir atış yapabilirim ama bilmiyorum, şu an 160 metreye kadar düşürdüm mesafeyi. Yani 150 gibi atış yapmak vardı kafamda ama sanki böyle bir tık daha başaracağız yaklaşmayı diye düşünüyorum. Bazıları uyuyor, bazıları oturarak dinlenmeyi tercih etmiş. Ama emin olduğumuz tek şey hiçbirinin benden haberi yok. Şu anda 150 metre oldu. Ben bir tık daha gideyim ya. Bütün şartlar çünkü uygun yani. Hani yaklaşmam için gerekli olan şartların hepsi var. Baksana abi. Adam kaşınıyor yani. Hiç benden haberi bile yok ya.
Köpeğim oturuyor mu? Oturuyor. Herhangi bir sağdan soldan gelen bir şey var mı diye baktım da 140 metreye kadar düştük. Bakalım gidebileceğim kadar gideceğim. Ama hani belli bir seviyeden sonra tabii onların duyuları bizden daha fazla gelişmiş olduğu için illaki beni fark edecekler. Çok da aslında riske atmamak gerek. Yani bu kadar açıkta dururken aslında bir atış denesem çok güzel olur. Evet, daha fazla gitmeyeceğim ya. Ben buradan şu anda bana verdiği açıdan, evet, 7 onu. 7. 7 ve artık <laughs> uyuyanlar, ayaktakiler hepsi telaşlı. Bana yönelmesinler, ben başka bir şey istemiyorum abicim. Şöyle bir yere yatayım. Bekle. Bana yönelmesinler, başka hiçbir şey istemiyorum. Ya onların görüşünü kapatmak için yere yattım ama bu saatten sonra sanki çok mu geç gibi bilmiyorum. Bir dakika, yanlış silahtayım ben şu anda. Şu anda bunlar kaçmaya çalışıyor. Aslında şuna da bir derecesi zor. Açısı çok güzel. Ben buna da bir ateş etsem yaklaşıyorlar. Tamam, o da yedi. Birinci düşecek ama ikinciden emin değilim. Birinci çok net düşecek. Bu arada bunlar yaklaşıyorlar. Şöyle tepeye doğru kaçmam gerekiyor. Benim köpek nerede? Shimmer. Abi soldan soldan yaklaşıyorlar. Hayır. <laughs> Hayır hayır, bu planlar arasında yoktu. Oğlum sen şunları bir korkut bakayım. Geliyorlar ne? Peşimizdeler. Planlarım arasında asla yoktu bu. Bir dakika, şöyle kayalara doğru gitsem hafiften. Ay, bütün sürü gelmiş. Şöyle bir korkutabilir miyim? Mesela bu da düşmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü herhangi bir organına denk gelmedi. Büyük ihtimal eklemine, bacağına falan, kaslarından birine geldi. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Onlarla uğraşma, gel. Bir dakika, yukarıda benim ATV'm var. Onu alabilirsem. Ha, gittiler galiba. Bu arada düşmüş. Haritadan baktım. Haritanın mor olması bildiğiniz gibi düştü demesi, düştü anlamına geliyor. Şu ATV ile ben aşağıya doğru gitsem güzel olmaz mı? Aa, büyük şans. İkisi de yan yana düşmüş. Çok iyi. Şuna bir bakalım. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel bir gri kurt arkadaşlar.
Kusursuz aldı. Bu ilk attığım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam yok. Karıştırıyor da olabilirim. Ben ikincinin düşeceğine emin olamamıştım. Altın derecede bir gri kurt. Evet, ilk attığım aynen. Karaciğer ve mideye gelmiş. Direkt. İki organından birden yaralanınca çok da fazla hareket edemeden, kaçacak bir yer bulamadan düşmüş. Bu ilk attığımdı. Karşıdan ateş etmiştim. Gri renkte bir kurtmuş. 64 kilogram. Bir de şu diğerine bakalım. Evet, o da hemen yanındaydı. Evet, bakın size yüzünü göstereyim arkadaşlar. Nasıl? Çok tatlı değil mi? Şuna bakar mısın? Bakalım neymiş bu? Yine altın seviye erkek bir kurt. Sağ akciğer, sol akciğer ve sol skapuladan vurmuşuz bunu. 135 metrelik bir takip mesafesi varmış. Yine aynı sürünün gri kurtlarından biri. Erkek. Ve altın seviye. Gayet güzel. Bunu da aldım. Okey. Yukarıya doğru devam edelim. Aa, üçüncüsü de mi düşmüş? Nasıl yani? Aa, ilk kendimi korumak için yaptığım atışta birini vurmuştum. O da mı düşmüş? Bir saniye bakacağım. Şu an üçüncünün nerede düştüğünü bulamadım ama köpekle bir arayacağım. Bu tarafa doğru gidiyor ama. Aa, evet. Evet, solda yatıyor. Evet, bu kendimi korurken yaptığım atış sonucu düşen yine aynı sürünün gri kurtlarından biri. Geldim. Geldim oğlum, geldim. Sakin ol. Sakin ol oğlum, aferin sana. Onu şöyle bir tebrik edeceğim. Çünkü bu üçüncü kurdu bunun sayesinde buldum. Ben bulamazdım. Çok fazla ayrılmış. Diğer ikisinden çok fazla farklı bir yere gelmiş. Bu arada dişi bir kurtmuş bu. Boyutları küçük ve 51 metre takip mesafesi, herhangi bir derecesi yok. Hayati olmayan organına gelmiş. Evet, sağ fibula kemiğinden vurmuşuz arkadaşlar. Zaten bunu kendimi korumak için yaptığım bir atıştı. Hani artık can havliyle yaptığım bir atıştı. Büyük ihtimal kan kaybından gitmiş bu. Sağ fibula kemiğinden, tam o eklemlerin birleştiği yerden gitmiş atış. Pekala, bunu da alalım. Evet, güzel oldu. Yani şans eseri denk geldiğim kurt sürüsünden yaklaşık 10 tane, 10 adetlerdi. Ve 3 tanesini aldım. Yukarıda bekliyorlar mı beni diye baktım da yok. Evet, bu kadar olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz efendim.